Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kim daha oyun oynayacağız. Yanımda halam, kardeşim, kuzenim Zeynep ve eniştem var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar halamın ses kaydı aldık arkadaşlar. Şimdi kimse eğer onun kafası suya sokulacak. Haydi başlayalım. Ses kaydı açılsın.
Ben sıkabilir miyim anneciğim?
Kim daha çok komik? Kim daha çok sinirli? Kim daha çok duygusal? Kim daha çok cimri?
Ben cimri değilim.
Kim daha çok güçlü?
En güçlü benim.
Kim daha çok temiz?
Ben çok pisim.
Kim daha çok parayı sever? Kim daha çok ikiyüzlü? Kim daha çok uykucu?
Bu anne bu. O değil.
Kim daha çok cesur?
O değil.
Kim daha çok açgözlü?
Hadi baba, hadi kesin.
Kim daha çok pasaklı? Kim daha çok akıllı?
Ne?
Kim daha çok ailesine düşkün?
Arkadaşlar sesim doldu şu an.
Ve burada bitti.
Bitti. Şimdi
İlknur'un konuşması kaldı.
arkadaşlar ne yapacağız? Yeni şeylerimiz gelecek. Zeynep ve kardeşim geliyor. Haydi.
Hayır.
Bir sonraki oyun bitsin.